Sinemadan programıyla tekrar karşınızdayız. Geçen programda sinema ideoloji ilişkisi üzerine konuşmaya başlamıştık. Ama o kadar derinlemesine bir konu ki konuklarımı tekrar davet ettim. Ahmet ve Doruk, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sinema ve ideoloji üzerine devam etmek istiyorum. Geçen bölümde çok az da olsa Brecht estetiğine değinmiştik. Bu konuyu biraz açımlayalım mı?
Evet.
Çünkü alternatif ideoloji oluşturmak için Brecht'ten sinema çok fazla yararlanıyor. Biliyorsunuz ki dramatik tiyatro ve epik tiyatro ayrımı biri Aristotelesçi, biri de Brechtyen olmak üzere iki kola ayrılıyor. Dramatik tiyatronun daha sonra bizim sinema çalışmalarında da ele aldığımız biçimiyle özdeşleşmeyi sağlayan, izleyiciyi, seyirciyi katarsise ulaştırmaya yönlendiren, yine ilk bölümde konuşmuş olduğumuz devamlılık kurgusunu sağlayan ve kendimizi kaptırmamız için olabildiğince görüntüden destek alan yapısı epik tiyatroda ve epik kullanımlı sinemada aslında biraz bozulmaya çalışılıyor.
Evet, aslında tam tersi bir durum söz konusu görüyoruz. Bunu da özellikle Avrupa sinemasında görüyoruz. Avrupalı sinemacılar bize aslında o film gerçekliğinin farkına varmamızı sağlayan hamleler yapıyorlar. Örnek vermek gerekirse bazen işte boom mikrofon dediğimiz mikrofonu görüntüye, kadraja sokuyorlar. Bazen ışıkları görebiliyorsunuz ve burada yönetmenin bize vermek istediği mesaj, bakın ben burada bir öykü anlatıyorum. Siz bir öykü izliyorsunuz ve o gerçeklikten biraz yabancılaşmanızı, o işte şey duygusunu kırmanızı, özdeşleşme duygusunu kırmanızı istiyorum ve bilişsel hazza yönelmenizi istiyorum gibi bir mesaj veriyor.
Özdeşleşme.
Bence bu çok önemli ve işte Avrupa film estetiğinin belki de temelini oluşturan en önemli şey. Hollywood sineması karşısındaki de Avrupa sinemasının gücü de buradan geliyor diye düşünüyorum.
Evet, belki de kendi dillerini yaratmalarında da Brecht'in büyük etkisi var.
Evet, evet, evet.
Karşı sinema adı verilen counter sinema yaklaşımındaki genellikle feminist yönetmenlerin de alanını oluşturuyor. Daha önce bahsettik muhtemelen ama rahatsızlık vermek için seyirciye ve bunun bir öykü olduğunu ve yönetmen tarafından anlatıldığını gösterebilmek için film pelikülünün tırnakla çizme geleneği varmış. Yani 35 milimetre filme olabildiğince zarar vermek ya da seste herhangi bir distortion yaratmak, rahatsızlık yaratmak ve görseli de bozduktan sonra bakın siz film izliyorsunuz. Lütfen bunun bir öykü olduğunu, bir simülasyon karşılığının bulunduğunu, anlamın içini boşalttığını unutmayın ve benzeri diyor. Egemen ideoloji karşısında aslında bu verili kültürdeki egemen bakış açısını yıkmak için dediğimiz gibi çok önemli bir yöntem. Peki filmlerden örnek vermek gerekirse Doruk, neler söyleyebiliriz?
Godard geliyor hocam yine akla. Çinli kız da araya görüntü yönetmenini sokuyor.
Ve görüntü yönetmenini gören izleyici de bunun bir kurgu olduğu hissi ortaya çıkıyor. Bu gerçekliği bozmak adına, bu yalancı gerçekliği daha doğrusu bozmak adına benim aklıma gelen ilk ve en önemli örnek Godard.
İnsan psikolojisi öyle işliyor ki biz 5 dakika izledikten sonra tekrar aynı öyküye dalmaya başlıyoruz.
Evet.
Her ne kadar Godard gibi yönetmenler o rahatsızlık duygusunu kalıcı kılmaya çalışsa, Brecht'in tiyatroda yaptığı özdeşleşmeyi kırıp katarsise ulaşmamayı ve seçenekler arasında kendi seçeneğimizi oluşturmamızı işaret etse de biz yine öykünün anlatımına dalıyoruz. Özellikle Türk seyircisi ciddi bir melodram geçmişi olduğu için melodramdan getirdiği kendini kaptırma ve karakterlerin derinliksiz olmasına rağmen başlarına gelen olaylarla kendisini özdeşleştirip sonunda da rahatlamaya varma konusunda sinema perdesinde gördüklerini çok daha fazla kendisini kaptırıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de tabii hani ana akımın bize bunu çok uzun zamandır aşılamış olmasının etkisi de var. Yani Türk izleyicisine bakınca da çok Avrupa filmlerine veya Brecht estetiğine kullanan filmlere ilginin de çok azaldığını görebiliyorsunuz. Daha çok Amerikan filmleri maalesef daha çok izleniyor ülkemizde. Daha çok gişe yapıyorlar. Bu da bence işte bu estetiğe çok alışmış olmamızdan. Tabii burada işte yine ideolojiye girmek istiyorum. Egemen ideoloji bu sefer daha rahat işleyebiliyor. Çünkü tüm o kodları, öğrendiğimiz kodları biz yeniden, yeniden, yeniden perdede görüp bunları iyice özümsüyoruz.
Çoğu da bu kodların Türk izleyicisinin geleneklerinden ya da kültüründen getirdiği kodlar da değil üstelik.
Değil, evet.
Çünkü bizim görsel yapı anlayışımız o biraz gölge oyununa dayanan ki bazı yönetmenler özellikle bunun üzerine film çekiyorlar.
Kesinlikle. Hat, bizim minyatür.
Sanatı olan ya da başka işte Müslümanlığı kabul etmekten önce, İslamiyet'ten önce ve İslamiyet'ten sonra biraz harmanlanmış ve değişik biçimlerle gelmiş olan bir yapılanma var ve aslında da iki boyutluluğu temelini alan.
Hı hı,
Ama sinemanın o üç boyutluluğu, bunu olumsuz bir anlamda kullanmıyorum tabii ki, çok iyi bir şey ya da gelen teknikler de çok iyi bir şey.
hı hı,
O halde bizim kültürümüzden getirdiğimiz bir sinema dilimizin oluşup oluşmadığı konusu da tartışılabilir. Özellikle biliyorsunuz 1960'lı yıllarda önemli filmlerini çekmiş olan üç büyükler olarak adlandırdığımız Lütfi Akad, Metin Erksan ve Halit Refiğ konusunda ve Atıf Yılmaz'ı da ona eklersek en büyük sayılan dört yönetmenin sinema bilgilerini geliştirme alanları da aslında Amerikan sinemaları oluyor. Gangster filmlerine dayanıyor. Kameranın ilk dışarıya çıktığı Kanun Namına filminde de o kaçma kovalamaca ve polis ve katil arasındaki ilişkiyi yansıtma da aslında Lütfi Akad'ın gözlemlerine dayanarak bu gangster filmleri ve ana akım sinemanın getirdiği bir şeyle gerçekleşiyor. O zaman sinema dili anlamında biz zaten egemene çok bu vesileyle maruz kalıyoruz.
kesinlikle.
Maruz kalmaktan silkinebileceğimiz bir sinema kendi içinde para bulamadığı için üretimi düşük oluyor.
Festival filmi olarak adlandırılıyorlar, dışlanıyorlar ve sinema biletleri de son derece pahalı olduğu için
Evet. İzleyiciyle hiç buluşamıyorlar.
çok az buluşup o da seçmeyle gidebilen, belki 20 yaş ile 30 yaş arasına sınırlandırılan, aileye hitap etmediği düşünülen aslında çok güzel örnekler olmasına rağmen ve alternatif ideolojiyi de gündeme getirmesine rağmen dışarıda bırakılan, bazen hiç perdeye yansıyamayan filmler oluyor.
Evet. Filmler oluyor.
Aslında bunun altında hocam sizin de biraz önce söylediğiniz aile kurumu var. Bunu yani kurum demek istemiyorum ama maalesef egemen ideoloji aileyi bir kurum olarak sunuyor. Ve bu kurum muhafazakar bir kurum.
Evet.
Amerikan sineması, yine Hollywood sineması bunu sıklıkla yapıyor. Mesela örneğin Jaws filminde ilk bölümünün giriş sahnesi işte genç bir kadın çıplak bir şekilde
Hı hı.
Çıplak olarak.
yasak bir bölgeye girer
Hı hı.
Evet, çitleri aşar.
ve köpek çitleri aşar
Aslında o çitler ataerkil düzenin simgesidir orada.
Evet, evet. Hep ele aldığımız çok güzel
simgesidir, evet.
Evet.
bir örnektir.
Ve köpek balığı
Doğru.
Da onu parçalar.
tarafından evet,
Evet.
Yani burada açık olan mesaj işte siz tırnak içinde söylüyorum babanızın çizgisini geçerseniz,
parçalanır.
Hı hı.
yasaklarını aşarsanız yem olursunuz.
Evet.
Veya yine çok
Aslında eril korku da var orada, değil mi?
tabii tabii
Tabii eril korku var ve Türk sinemasına yansıması da şöyle oluyor.
Erile yönelik olarak.
Mesela kızlar evden kaçıyorlar, ünlü olmaya çalışıyorlar vesaire.
Hı hı. Evet.
Yani normların dışında davranmaya çalıştıklarında bir şekilde cezalandırılıyorlar toplum tarafından.
dalıyorlar. Mesela tipik bir örneği yine Şeytan filminde vardır. Şeytan filminde işte boşanmış bir anne veya işte kocasından ayrı bir anne ve kızı ve bu aileye şeytan musallat olur.
Hı hı.
Orada da hani işte bir o eril yapıyı çok net görebildiğimiz bir filmdir.
Uzak Doğu sineması da bunu desteklemeye başlamadı mı sizce?
Uzak Doğu korku sinemasıyla özellikle bunu
Evet.
Evet.
desteklemeye başladı.
Evet. Karanlık Sular mıydı? O film, hani asansörün
Evet, Karanlık Sular.
Evet.
açılıp orada da mesela o, evet, single mother'la ilgili problemleri
Dul bir kadın vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
gördüğümüz, kadınların tek başına hayatta kalma mücadelesini bir yandan olumluyormuş gibi görünmekle birlikte bir yandan da sonuçta neslin devamı için kendisini feda eden kadın örneğinde olduğu gibi
Evet. Uzak Doğu korku sinemasından zaten Hollywood'da çok besleniyor ve onu kendi yine lehine kullanıyor diyeyim.
çok yararlanıyor. Bu konuda çok ustalar zaten. Daha önce de söylemiştim ama bir ara Fransız filmlerini takmışlardı.
Kesinlikle.
Fransız filmlerinin uyarlamaları vardı. Baktılar o çok devam etmedi. Kore, Japonya, Hong Kong derken birazcık sömürü düzeni <laughs> gibi yeniden tekrarlar.
<laughs> Ve Japonya sinemasını.
Bu aralar aslında İskandinav ülkelerine bir ara gidip geldiler.
Yine
İşte Ejderha
evet evet evet
Ejderha Dövmeli evet.
Dövmeli Kız ve benzeri gibi.
evet.
Evet.
Evet. Hocam belki bir de konuştuk ama geçen program konuşmuştuk. Çok az değindiğimiz WASP kavramına işte o White Protestan, Anglo-Sakson, beyaz işte Anglo-Sakson ve Protestan kahramana değinmek lazım.
Protest.
Bu Hollywood sinemasının çerçevesini çizdiği bir kahraman tipidir ve genelde Bu kahraman kurtarıcı olarak bize sunulur. Bunu tabii bu yapıyı kıran filmleri yine Hollywood kendi içinde yapıyor. Bazen kahraman kadın da olabiliyor. Bazen işte I Am Legend filminde olduğu gibi, Ben Efsaneyim filminde olduğu gibi zenci de olabiliyor ama buradaki zenci karakter aslında zenci mi? Veya temsil ettiği şeyler ötekinin değerleri mi?
Hı hı.
Bunu sorgulamak lazım. Bence öyle değil. Aslında burada belki Will Smith zenci olsa da temsil ettiği değerler yine o WASP klişesine oturan değerler.
Özellikleri göster. Evet, bir İsa gibi kendisini feda etme özelliği gibi.
Messi, evet, yine bir tek kurtarıcı. Ki hani sinemanın özelliğinden biri de bazen bize o siyasi çerçeve hakkında da fikir vermesi.
Doğrudur. Will Smith'in oynadığı Ben Efsaneyim'le ilgili iki sonunun olduğundan belki bahsetmek gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Filmin Amerikan baskısında spoiler olacak ama zaten çoğu izleyicimizin seyrettiğini düşünüyorum.
İzlemiştir, biraz eski bir film sayılır.
Evet, kendisini feda edip ölen bir doktor, ordu mensubu.
Evet. Hı hı.
Alternatif versiyondaysa ideal olmayan ama yine de bir araya getirilmiş aileyle Ütopya, ki yine Amerikan toprakları ve Amerikan bayrağının dalgalandığı bir yere yola çıkan bir İspanyol kadın, yani Hispanik asıllı bir kadın, zenci bir erkek ve WASP bir çocuk karakteriyle birlikte Ütopya'ya doğru yola açan.
Evet, evet. Yeniden aslında aile kurumunu, demin dediğimiz aile kurumunu yeniden kuruyor. Bu niçin egemen ideoloji için önemli? Belki bunu sorgulayabiliriz. Kapitalist düzende biliyoruz ki aile en çekirdek ve tüketimi sağlayan en önemli bileşen diyeyim. Kapitalist sistemin lokomotifi.
Hı hı.
Yani işte aile kurulacak, insanlar işte krediyle ev alacak, sürekli olarak borçlanacak ve onu ödeyecek. Yani bunu söylemek istemiyorum ama kölelik düzeninin devamını sağlamaya yarayan en önemli kurumlardan biri de, evet <laughs> öyle yumuşatalım, aile kurumuyla devam ettiği için de genelde tabii Hollywood sinemasında aile kurumu kutsallaştırılıyor.
Modern kölelik diyelim, onu yumuşatalım. <laughs> Evet. Evet.
Sürekli işte mutlu sonlarda aile kurumu yeniden birleştiriliyor ki hani romantik komedilere bakarsak çoğunda bunu görüyoruz.
Evet. Eninde sonunda yalnız kalan toplumun dışına itiliyor.
Kesinlikle.
Eğer tüketebiliyorsanız zaten yalnız olmuyorsunuz. İşte gece dışarıya çıkmalısınız. Amerikan tipik romantik komedilerinde söylüyorum.
Hı hı.
Dışarıya çıkmalısınız. Bir tarafından beğenilmelisiniz. Beğenilmek için belirli bir beden formatına sahip olmalısınız.
Olmalısınız. Evet.
Bunun için incelmeniz gerekiyorsa inceleceksiniz.
Beden politikaları devreye giriyor.
Eğer bir krem kullanmanız gerekiyorsa krem kullanacaksınız.
Gerekiyorsa.
Davranış biçimleriniz çok dışarıda olmayacak ama aynı zamanda Ben de tırnak içinde söylüyorum, karşınızdakini tavlayabilecek düzeyde cinsellikte içermeli, hanımefendilikte içermeli ve benzeri gibi hem kadınları hem erkekleri belirli kalıplar içinde defalarca yineleyen ve artık izleyicinin biraz önce bahsettiğim gibi gerçek kabul etmeye başladığı sanal dünyalar, sanal rüyalar satıyor aslında Hollywood.
Evet. Sunuyor. Kesinlikle.
Bireylerin farklılaşmasını işte tamamen ortadan kaldırıyor. Yani toplumdan ziyade Hollywood sinemasının yarattığı değer kitle toplumu. Yani bu bütünselliği oluşturan bütün iç dinamikleri yavaşça yok ediyor. Ve sunduğu şey Hristiyan ideolojinin çerçevesinde olmalı tamamen. Hollywood sineması bunu yapıyor. İşte I Am Legend filminde baş karakter siyah da olsa aslında orada şu mesajı veriyor. Bakın, ırkçı değiliz.
Hı hı.
Bizi bir arada tutan bazı değerler var. O değerlerle beraber yaşayabiliriz. Ama aslında bunun böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Ahmet'in de biraz önce bahsettiği gibi her şey WASP için, her şey WASP için olmalı.
Evet.
Beyaz, Anglo-Sakson ve Protestan değerler çerçevesinde yaşamalıyız. Ama dediğim gibi bunu yaparken de bundan önceki programda bahsetmiştik. Siz yoksulsunuz.
Sınıfınız belli.
Sınıfınız belli. Yani zaten bireyleri kategorize ediyor. Bu kategorize etme durumunda sürekli daha görünür ve daha kaçınılmaz hale getiriyor. Ama Hollywood sineması. Değerleriniz ortada. Ama zaten ben bu değerleri daha önceden standartize ettim.
Evet.
Bunların ortadan kaldırılması da çok zor. Bunlarla yaşamak güzel. Bunlarla yaşamaya devam edin. Çünkü bizim dünyamız kirli bir dünya. Ahlaksız bir dünya. Ki ahlak burada anahtar kelime. Bunu yapıyor Hollywood sineması.
Tehlike de kapının önünde. Eğer buna
Kesinlikle.
Tabii ki.
uymazsanız yem
Sanız
Toplumsal normların dışına çıkarsanız da yem olursunuz.
olacaksınız. Evet.
İşte korku filmleri mesela en muhafazakar filmlerdir aslında. İşte bir grup genç hep örnek verilir bir yere tatile giderler.
ahlaksızlık uydur.
Evet. <laughs> Toplumsal değerleri aykırı işler yaptıklarında cezalandırılırlar.
Bütün izleyicinin de içi gider aslında o evde olmak için başlangıçta.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Ama sonra maske takmış biri gelir ve bütün sürprizi bozar.
Bütün evet onları öldürür.
Evet, muhtemelen onun da zaten eril bir problemi vardır. Hem böylelikle ikili korku vermiş olursunuz. Hem toplumdan ayrılmayın, anne babanıza haber vermeden bir yere gitmeyin.
<laughs> Kesinlikle.
Hem de eril problemi olanlar, cinsellikle ilgili problemi olanlar potansiyel cinayet işleyebilir gibi hadım edilme korkusunu da sık sık gündeme getirir.
Bilir, işleyebilir, evet.
Sinema ne kadar da farklı alanları bir araya getiren bir Toplum bilim diyeceğim artık. Sadece sanat olmakla kalmayıp bir sosyolojik olgu.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü toplumda ne oluyorsa sinemada da karşılıklarını bulmanız mümkün. Bu bazen 1-2 yıl gecikebiliyor, bazen aynı anda ortaya çıkabiliyor, bazen de önceden haber veriyor size nelerin gelişeceğini.
Kesinlikle hocam.
Zenne filmini seyretmiş miydiniz? Türk sinemasının önemli, enteresan yapımlarından biri.
Evet hocam.
Alternatif ideolojiyi gündeme getirdiğini düşünüyorum. Daha önceki programda da konuştuğumuz gibi yapım masrafları ve dağıtım ağının belirli tekellerde olması nedeniyle belki Zenne istenen etkiyi yaratmadı ama yine de son dönem Türk sinemasında alternatif ideolojiyi gündeme getirmesi açısından iyi bir örnekti. Burada bir Can karakteri var. Zennelik yaparak hayatını kazanmak durumunda. Eşcinselliğinden ailesi de kendisi de hiçbir sakınca duymuyorlar. Ama toplum tarafından dışlanmış olmasının getirdiği bir şey nedeniyle geceleri yaşama katılmak zorunda kalıyor Zenne, Can. Ve filmin sonunda yine spoiler olacak ama genç çocuklara ilkokul derecesindeki öğrencilere dans dersi vermeye başlayarak bir anlamda toplumun az da olsa belirli alanları eşcinsellere de açtığına dair bir öngörüyle bitiyor. Böyle filmler konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani üretimleri çok az ama ideolojileri çok güçlü ve erişebildikleri kesimlerin hiç olmazsa ideolojileriyle ilgili bir kendilerine sorgulama şansı tanıyan filmler.
Evet.
Zenne için Doruk neler söyleyebilirsin?
Hocam zaten daha önce de söyledik, her film ideolojiktir. Zenne de ideolojik bir film. Bir kere aslında orada üretilmeye çalışılan şey bir ütopya yine. Yani homofobinin tamamen ortadan kalkması, eşcinsellerin de heteroseksüel bireyler gibi hayata katılabilmesi mesajı veriliyor aslında orada. Ama yine filmin sonunda da yine belki yine spoiler olacak ama eşcinsel çocuklardan bir tanesi tam yurt dışına kaçmak üzereyken babası tarafından öldürülüyor. Yine orada erk devreye giriyor. Ama tabii rahatsız edici bir şekilde devreye giriyor. Yani işte geleneksel sinema anlatısının dışında bir durum söz konusu yine. Keşke daha çok yapımlar, böyle daha çok yapımlar üretilse ve kitlelere ulaşılabilirliği, yani dağıtım ağı daha iyi olsa ve daha çok ulaşabilse.
Evet. Belki hani buna biraz hani izleyici de katkıda bulunabilir, biz de katkıda bulunabiliriz. Bu tip alternatif ideolojileri destekleyebiliriz. Belki o filmlere biraz daha önem gösterip gidebiliriz, izleyebiliriz diye düşünüyorum ve onlar bu sefer daha fazla yapılmaya başlanır diye düşünüyorum. Ama burada yine tabii Hollywood mekanizması veya işte egemen ideoloji mekanizması devreye giriyor. Bazen bu tip alternatif ideolojileri de kendi içine çekip içini boşaltıp size yeniden sunabiliyor.
Tabii ki.
Evet.
Yani böyle de bir sorun var. Belki onu hani yeniden kendine malzeme yapıyor. Belki bir ödül veriyor, bir şey yapıyor ama sonra onu eritiyor oradaki mesajın kaybolmasına neden oluyor.
Evet. Ve bu tür filmlerin sayısının az olmasının şöyle bir tehlikesi var. Biz filmin konuları üzerine eğilip onları desteklemek tırnak içinde zorunda kalıyoruz.
Maalesef.
Böylelikle estetik değerleri üzerine konuşmaya fırsatımız bile kalmıyor.
Hı hı,
Zenliği bundan ayrı tutuyorum çünkü estetik olarak da güzel bir film, başarılı bir yapım olduğunu düşünüyorum. Ama bu konuları ele alan ya da lezbiyenlik üzerine herhangi bir film ya da tamamıyla eşcinsel doğayla ilgili bir filmi konuyu kötülemememiz gerektiği bilinciyle, çünkü alternatif ideolojiyle ilgili filmler çok az gerçekleştiriliyor.
hı hı. Çok az.
Estetik açıdan yargılayamıyoruz. Bu bir ihanet gibi geliyor.
Hı hı.
Eğer üretim çok olursa iyi ve kötü arasındaki ayrım da netleşecek. Bu bile alternatif ideoloji içinde bir otosansür gibi aslında, değil mi? Kendimizi kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Zarar verilmemesi gerektiğini düşünüyoruz.
Maalesef evet. Yani çünkü çok az üretiliyor dediğiniz gibi. Zaten dağıtımı olmuyor. Bu nedenle de onlara böyle hani işte pamuklar içine sarıp tutma gibi bir alışkanlığımız oluyor.
Evet.
Bu sefer estetik dediğiniz gibi yargılara varamıyoruz. Çünkü çok azlar.
Belki öyküyle ilgili bir problemi var. Yani anlatı yapısında bir problemi var ama bununla ilgili çelişkileri gündeme getiremiyoruz.
Evet. O aşamaya gelemiyoruz. Çok belki çok olsa sayısı o zaman içinden daha iyiler bu sefer hani sinema estetiği yönünden filme yaklaşıp onu bir sinema filmi olarak hani o alternatif anlattığı mesajın dışına geçip estetik öğeleri değerlendirmemiz daha
Evet. Gülüz Uluç Hoca ideolojiyle ilgili kültür bağlantısını kurarken birkaç işlevden bahsetmiş. İdeolojiyle kültürde katılma işlevi, her ideoloji yaklaşımı kültürel olarak bir grup tarafından kabul edildiğinde siz ona katılırsınız ki yine aslında egemen kültürden bahsediyor. Örtme işlevi, kişisel hırslarınız, dile getirmeye çalıştıklarınız ve benzeri katılmış olduğunuz grubun içinde eritilir ve bir anlamda üstü örtülür.
hı hı, hı hı,
Yol gösterme işlevi.
hı.
Eğer karşılaştığınız yeni bir problem varsa onun üstesinden nasıl geleceğiniz ya da benzerler arasında hangisini seçmenizin sizin için daha uygun olacağına dair yönlendirmeyi ideolojinin yaptığını söylüyor.
Geleceğinize dair fikir verme.
Bunlar çok önemli. Karşımıza sinema alanında yeni bir fikir çıktığında ne yapmamız gerektiğine başvurmak için aslında eleştiriye yöneliyoruz.
Hı hı.
Popüler okumaları ayrı tutarak iyi bir film eleştirisi, sinema eleştirisinin temellerin tamamıyla kuramsala dayaması gerektiğini burada vurgulamak istiyorum. Popüler hazlardan gidin gitmeyin, bu yıldız oyuncunun en iyi filmi, bu yönetmenin şöyle filmi gibi yorumlamalardan kalkıp ideolojik olarak katılma işlevini bir yana koyarak örtme ve yol gösterme işlevi üzerine biraz daha eğilerek belki üstü örtüleni ortaya çıkarma ve yol göstermeyi de alternatif olanın da mümkün olduğunu dile getirecek şekilde göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet. Doğru. Evet, aslında ideolojik eleştirinin nasıl yapılması gerektiğine dair de bir yol çizmiş oldunuz böylece.
Evet ve egemen ideolojiye hizmet eden popüler okumalar karşısında aslında temel anlam, yan anlam ve diğerlerini ortaya koymak için yapılması gereken akademik eleştirinin ne olduğu da Bu konuda dile getirilebilir. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben sizi yine konuk etmek istiyorum. Çok keyifli oluyor sohbetimiz.
İnşallah hocam.
Belki ideolojiden yine başlarız, başka alanlara gideriz. Daha konuşulacak çok fazla film var. Avrupa sinemasını bir ara konuşmak istiyorum. Godard'ı uzun zamandır konuşmuyoruz. Belki Godard üzerine gidebiliriz. Tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet. Araştırma görevlisi Ahmet Dönmez ve Doruk Köse konuğumuz oldu. İdeoloji ve sinema ilişkisini ikinci bölümde tekrar devam ettirmeye çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teşekkürler.